Bunun içinde ne kadar hakikat var emin değilim. Ama görünüşe göre bütün bunların ilişkili olduğu bir konsept varsa o da
eğlencedir. Bir bakabilir miyim lütfen?
Gürültümü mazur görün. Bana eğlenceye giden yolu şakıma nazikliği gösterir misiniz?
Oh yo yo yo! Hissediyorum elbet. Sizi bilmem ama benim burnuma buram buram neşe geliyor. Şahane! İllüzyonlar içinde delüzyonlar algılıyorum. Sonsuz ilintilerle dolu bir dünya.
İlintiler ve bağlar kişiye keyif aktarmalıdır. Ancak buna rağmen ben neşenin bu şeklini tanımıyorum. Söylesene, nedir bu gözyaşları? Neşeleniyor olman gerekmiyor muydu?
Vay anasını! Birazını bana satar mısınız?
İzniniz olmazsa bir bakabilir miyim?
Meçhule doğru ne kadar da muhteşem bir keşif. Bütün evren benimle vals yapıyor.
Dur biraz. Bu girintiler ve çıkıntılar garipleşmeye başladı. Yoksa ben miyim ritmin yakalayamadığı? Hı, bu çeşit bir mutluluk kavramı oldukça tuhafmış. Akşamlar. Görünen o ki bir sonraki perdeye giden yolu kaybettim. Ve kaçırmayı istemem doğrusu.
Ha, sanırım anladım. Sessiz hareketlerden oluşan bir hikaye bu. Ne kadar enteresan ve olağanüstü.
Enteresan ve olağanüstü gerçekten de. Seyircinin memnuniyetini hissediyor olsam bile kendi içimde hiçbir değişiklik sezemiyorum. Bekle. Böyle bir angarya kimi niçin neşelendirsin ki?
Çünkü bu henüz anlam veremediğin bir neşe. Ee, anlat bakalım. <laughs> Bugünün yolculuğunun tadı nasıldı?
Kapkara! Gerçekten bir kozmik yahninin içindeymişim gibi.
Sezdiğim üzere senin neşenin içinde bir miktar mübalağa dokunuşu mevcut.
Sonuçta bu perdeler arasında geçen tüm zamansız yolculuklar hep tanıdık geliyor. Her seferinde ben zevkin ve hazzın varlığını idrak ediyorum.
Ama tüm edindiğim anlaşılmaz hisler oldu. Bir de bu iğrenç maske. Oh.
Hmm. <laughs> Sen <laughs> buraya tekrar tekrar gelmekte oldukça ısrarcıydın. Gerçek şu ki burada asla eğlenceyi bulamayacaksın.
Başka önerileriniz var mıdır acaba?
Yok, yok, yok. Eğlence bulunması pek güç bir mata, öyle değil mi? Fakat unutma ki asla ulaşılmaz değildir. Genelde en büyük eğlence en minik anlarda bile bulunabilir.
Ne kadar minik olsalar bile mi?
Artık buraya gelmene gerek yok. Aradığın çözüm bu.
Kaç! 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 Ah, ayna! Ayna! Dostum, sadece zile basıp kaçacaktın. İçeri girmemen gerekiyordu. Son kez söylüyorum. Oyunun adı Zile Bas Kaç. Daha önce hiç duymadın mı? Ah. Her neyse geçti. İçeride eğlence nasıldı bari?
Eh, bayağı havasızdı.
Ne?